Berkay bir astronottu. Uzaya gitmeye karar vermişti. Uzay aracına binip uzaya gitti. Ay'ı incelemeye başlamıştı. Ay hilal şeklindeydi ve parlaktı. Sonra birdenbire uzay aracı bozuldu. Berkay aya çakılmıştı. Berkay içinden hemen bir yol bulmalıyım dedi. İçinden bağırabilirim dedi. Sonra uzay boşluğuna bağırmaya başladı. Sonra bir uzaylı gördü. Yardım eder misin dedi. Uzaylı kafasını sallayıp araçlarını getirdi. Sonra tamir etmeye başladı. Berkay artık tanışalım mı? Uzaylı yine kafasını salladı. Uzaylı benim bir aracım var dedi. Ve ben üç gözlü ve dört ayaklıyım dedi. Uzaylı sen nasıl düştün? Berkay uzay aracım bozulduğu için buraya düştüm dedi. Uzaylı ve Berkay tamir ettiler. Sonra Berkay evine döndü. O günü hiç unutmadı ve çok mutlu oldu.